Cumhuriyetimizin kıymetini bilen bizler olarak öncelikle kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bu ülkeyi bize vatan yapan ve bu uğurda canlarını veren bütün atalarımız için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. İstiklal Marşı. On yılda on beş milyon genç var artık her yaşta.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlamaktan dolayı çok mutluyum ve kıvanç duyuyorum. Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşları bizler için çok sıkıntı çektiler. Çok fazla şehit verdik, gazi oldular. Onların anısına yüzüncü yılda burada bir kutlama yapmak gerçekten onur verici bir şey. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği yolda ilerleyeceğiz. Onun bize mirası olan ilim ve akılı kendimize yol edineceğiz. Nice yüzyıllara gideceğiz. Rahat uyu Mustafa Kemal Paşa, bin yaşa.